Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili dostlar, değerli kardeşlerim, İnanç Ekseni programında yine sizlerle birlikteyiz. Bugün inşallah programımızda Allah'a, Resulüne ve ulul emre itaat konusunu işlemeye çalışacağız. Kur'an-ı Kerim'de temel konulardan bir tanesinin de itaat olduğunu, Allah'a itaat, Resulüne itaat olduğunu görmekteyiz. Yani Allah'a saygılı olma, takva kavramıyla Allah'ı dinleme, semi'na ve atana ifadesiyle duyduk, işittik, dinledik ve itaat ettik, inkiyat ettik, boyun eğdik, emre itaat etmekteyiz, kabullenmekteyiz. Bu konuda muhalefetten uzak kalıp, dolayısıyla tam bir muvaffakat içerisinde, uyum içerisinde bu emredilen şeyleri yerine getirmeye amadeyiz manasında itaat üzerinde durmaya çalışacağız inşallah Teala. Evet, Enfal Sure-i Cellesine baktığımızda فَاتَّقُوا اللّٰهَ وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ وَأَطِيعُوا اللّٰهَ وَرَسُولَهُ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Siz gerçek müminseniz Allah'a karşı gelmekten sakının, birbirinizle aranızı düzeltin, Allah'a ve Resulüne itaat edin buyruluyor. Yine Nisa suresi 13. ayeti kerimeye baktığımızda وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا وَذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse Allah onu içinden ırmaklar akan cennetlere ebedi kalmak üzere yerleştirir. İşte en büyük başarı da budur deniyor. Kim de Allah'a ve Resulüne isyan eder ve Allah'ın sınırlarını aşarsa Allah onu da ebedi kalmak üzere ateşe koyar, hem de onu zelil ve perişan eden bir azap vardır buyruluyor ki itaat etmemenin, isyan etmenin, muhalefet etmenin karşılığı da yani Allah'a, onun Resulüne, Allah'ın emirlerine karşı, Resulün sünnetine karşı ve ulul emr dediğimiz emir sahipleri kimselere, yani asıl El ulemâ'u varasetul enbiya. Alimler gerçek manada ilmiyle amil olan alimler, ilminin gereğini yerine getiren, onu uygulayan alimler. Dolayısıyla onlar peygamber varisidir, peygamberin davasına sahip çıkan kimselerdir. Onlar da bir yönüyle onlara da itaat gerekir. Yine وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ اُولَٰئِكَ رَف۪يقًا. Nisa suresi 69. ayeti kerimede de şunu görmekteyiz. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, işte onlar Allah'ın nimetlerine mazhar ettiği nebiler, sıddıklar, şehitler, salih kişilerle beraber olacaklardır. Bunlar ne güzel arkadaşlar diyerek ifade buyruluyor. Evet, Allah'a ve Resulüne itaatinin neticesi nebiler, sıddıklar, şüheda, salih kimseler, onlarla bir ve beraber olmayı netice veriyor. Evet, yine 4 ayeti kerimede itaat fiili semi'na ve ata'na, yani dinleyip kavradık. Semi'na, dinledik, duyduk, işittik ve anladık, kavradık. Evet, sonra işte ata'na ile geliyor ki itaat ettik. Yani uyduk, yani muhalefetten uzak durarak tam bir muvaffakat içerisinde o yola koyulduk, peygamber yoluna girdik manasında. Evet, İnnemâ kâne kavlel mu'minîn izâ dû ilallâhi ve rasûlihi liyahkume beynehum en yekûlû semi'nâ ve ata'nâ ve ulâike humul müflihûn. Deniyor ki, haklarında hüküm verilmek üzere Allah'a ve Resulüne davet edilen müminlerin söyledikleri tek söz, evet, semi'na ve ata'na. Yani işittik, dinledik ve itaat ettik. Veya Suat Yıldırım hocamızın vermiş olduğu hoş güzel bir mealle hay hay, hay hay baş üstüne demek olmuştur. İşte felaha erenler onlar olacaklardır. Gerçek müminin başlıca özelliği karşı karşıya kaldığı her durumda Allah'ın rızasını gözetmek, Allah ve Resulünün Kur'an ve hadislerde varit olan hükümlerine gönül rızasıyla uymaktır. Aksine davranış münafıkların vasfıdır deniyor. Kim Allah'a ve Resulüne itaat eder, Allah'ı tazim edip, Allah'a saygı duyup ona karşı gelmekten sakınırsa işte ebedi başarı ve mutluluğa erenler onlar olacaktır deniyor.
Evet, Allah'a ve Resulüne itaatle ilgili Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayet-i kerimeler var. Hadis-i şeriflerde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin pek, pek çok mübarek sözleri var. Evet, asıl burada ve ulil emri minkum ya eyyühellezine amenu atiullaha ve atiur rasule ve ulil emri minkum ayeti kerimesi var ki, ey iman edenler, Allah'a, Resulüne ve sizden olan buyruk sahiplerine itaat edin diyor. Yani ey iman edenler, Allah'a itaat ve inkiyat dairesi içerisine girin. Ona karşı baş kaldırıp serkeşlik etmeyin. Allah'ın Resulüne, evet harfi tarifle aslında Er-Rasul demek suretiyle o belli Resul'e de itaat edin. Efendimiz'e aleyhissalatu vesselam. Ve ulil emri minküm, yani Resul'ün aydınlık yolunda onun yürüdüğü şehrahı bulmuş. O asıl yolu bulmuş. Sizden olan emir sahiplerine de itaat ediniz. Buradan şunu anlıyoruz ki 3-5 kişiyi idare edenden binlerce, milyonlarca insanı idare edenlere kadar Allah'ın gösterdiği Resul'ün elindeki meşalenin aydınlattığı yolda yürüyen ve o yoldan ayrılmamaya azimli, kararlı olan bütün önderlere, bütün rehberlere tabi olunuz. Yerinde ve belli ölçüler içinde elbette. Öbürlerinin de sözü dinlense, onlara da isyan edilmese, hatta bir ölçüde müdarat ve mümaşat yapılsa bile mutlak itaat edileceklerin peygamber çizgisinde olmaları şarttır. Bu önemli bir husus değerli kardeşlerim. Mutlak itaat edileceklerin peygamber çizgisinde olmaları şarttır. Ayetten bu neticeyi, sonucu çıkarabiliriz. Ayet aslında birbirine bağlı Allah'a, Resul'e ve ulul emre olmak üzere üç itaatten bahsediyor. Resul nasıl Allah hesabına hükmeder, karar verir ve itaat ister, aynen öyle de ulul emr dediğimiz kimseler de evvela Resulullah'ın yolunda olacak, onu dinleyecek, ona itaat edeceklerdir. Evet, bu anlamda baktığımızda ilk nesil olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı, başta Sıddık-ı Ekber Hazreti Ebubekir Efendimiz, Faruk-ı Azam Hazreti Ömer Efendimiz, Zinnureyn iki nur sahibi Hazreti Osman Efendimiz ve Haydar-ı Kerrar Şah-ı Merdan Hazreti Ali radıyallahu anhum, evet başta bunları zikredebiliriz.
Bunlar bir göz açıp kapayacak kadar dahi Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam muhalefet etmemişlerdir. Sevgili dostlar, değerli kardeşlerim, Bediüzzaman Hazretleri İhlas Risalesi'nin başına serlevha olarak koymuş olduğu ayet-i kerime o da itaatle başlıyor. Ve atiullaha ve rasulehu ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum. Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin, sakın niza'a düşmeyin, aranızda çekişmelere girmeyin. Sonra gücünüz, kuvvetiniz gider, rüzgarınız kaybolur ayeti kerimesini serlevha olarak yapmış İhlas Risalesi'nin başında. Evet, itaat deyince itaat dairesi çok geniş bir dairedir. Bununla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela bir hadis-i şeriflerinde buyurur ki, eğer bir yerde üç kişi bulunursa bir tanesi onlara emir olsun. Bir tanesi onların başında lider olsun, yönetici olsun, onun emriyle hareket edilsin. Üç kişinin birisi emir olacak ve diğer iki kişi onu dinleyip ona itaat edecektir. Bir yolculuğa çıkarken içlerinden biri emir seçilecek. Oturma, kalkma veya gitme, gelme, hareket etme, durma hepsi ona sorulacaktır. Nasıl hareket edelim denecek. Yani ihtilaftan kurtulmak için birini dinlemek icap edecek. İşte itaat dairesi ta buradan başlar. Yani istişareyle elbette ki hareket edilecek. Ama yine söz kesen birisi olması lazım. Namaz aslında bize itaati talim eder. İtaat eğitimi verir. İtaati bize öğretir. Çünkü imam yat der yatarız, kalk der kalkarız. Böylece bir askerin talim ve terbiye ile disipline edilişi gibi namaz da temel hedefinin yanında bizi disipline eder. Bizi disipline etmek üzere vardır. Esasen cemaatle namaz kılarken de söz dinlemeye alışırız. Yani birisi talimat verir, biz de onun talimatına göre hareket ederiz. Allahu Ekber der, biz arkasından Allahu Ekber deriz. Allahu Ekber deyip rükûa varır, biz de eğiliriz. Secdeye gider, biz de gideriz. Evet. Bilhassa yüce bir davaya gönül vermiş olan müminler, Müslümanlığı alakadar eden her mevzuda katiyen kendi başlarına hareket edemezler.
Görüşürler, konuşurlar, istişare ederler, gerekirse meşveret söz kesen birine götürürler. Evet, o konuda sözü dinlenecek birisine götürürler. İş onun tespitiyle bağlanır ve ondan sonra ortaya konan her neyse herkes o hususta itaat ve inkiyat eder. Haddi zatında meşveretle, istişareyle hareket eden bir ulul emrin arkasındaki müminler onu kabullenme için de hakka itaat etmiş olurlar. El ulemâ'u varasetul enbiya, hakiki alimler, bir devirde bulunan gerçek alimler, onların rehberliği çok önemlidir, onlara danışılması çok önemlidir. Evet, hakkın hatırı için Efendimizin beyanıyla saçları kıvırcık üzüm gibi siyahi bir köle dahi olsa dinleyin ve itaat edin ile anlatılan, bu hadis-i şerifle anlatılan kimselere dahi itaat edeceğiz. Tarihi gelenekleri itibariyle Kureyşli bir efendi için siyahi bir köleye itaat mümkün değildi elbet. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün cahili adetlerini ortadan kaldırmak için gelmişti. Yani onların hiç mi hiç değer vermedikleri bir köle insana o şerefli asilzade kendilerini öyle gören kimseler, Kureyşliler, onların itaat etmesini istiyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet, müminler iman ve Kur'an hizmeti adına yapacakları her meseleyi meşveret edecek. Neticede meseleyi bir hükme bağlayacaklar ve bir söz kesen de bu hükmü noktalayacaktır, diyor muhterem hocamız. Bundan sonra ise artık itaat ve inkiyat faslı başlar. Aksi takdirde herkes kendi kafasına göre hareket ederse ondan anarşi doğar. Kalpler bir noktada ittihat ve ittifak edemediğinden dolayı da, birliği sağlayamadığından dolayı da Cenab-ı Hak cemaate lütfedeceği şeylerden onları mahrum bırakır. Fert hususi meziyet ve faziletleriyle belli şeylere taliptir ve Allah onları verir. Ama cemaate Allah'ın vereceği bazı şeyler vardır ki onlar ancak cemaat halinde istendiği zaman verilir. İnsanlar şayet cemaat yapısını bozmuş ve parçalamışlarsa, teker teker ve münferit hareket ediyorlarsa, kendi başlarına hareket ediyorlarsa, Allah'ın cemaate terettüp eden lütuflarından mahrum kalırlar, diyor yine muhterem hocamız.
Mesela bir yağmur duası, bir husuf küsuf yani ay tutulma, güneş tutulma namazı, bir bayram namazı, bir Arafat'ta toplanma, hac mevsiminde Arafat'ta toplanma vazifesi. Evet, bütün bunlar cemaatle yapılır, cemaatle eda edilir. Zaten bu sorumluluklar da Müslümanların cemaat olma seviyesine ulaşmalarından sonra söz konusu olmuştur. Namaz Mekke'de farz kılınmış olmasına rağmen cuma namazı Medine'de farz kılınmış. Zira Mekke'de henüz bir cemaat teşekkül etmiş değildi. Ne zaman ki müminler hicretle cemaatleşti, işte o zaman cuma namazının farziyeti söz konusu oldu. İtaat, cemaat olmaya has bir hal ve keyfiyettir. İnsanlar cemaat halinde hareket etmeye başladıkları zaman andan itibaren büyük veya küçük her dairede itaat ve inkiyat da önem kazanmıştır. Bir mümin itaatin ne demek olduğunu bilmeli ve mutlaka itaat etmelidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kemal hassasiyetle bu iş üzerinde durmuş ve bu duygunun gelişmesi için lazım gelen her şeyi yapmıştır. Bu konuda bir misal de arz edecek olursak şayet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de çevreye seriyeler gönderiyordu. Yani küçük birlikler halinde, timler halinde çevreyi kolaçan ediyordu. Onlara, kumandanlarına, başındakilere itaat etmelerini emretmişti. Daha sonra yolda seriye kumandanı arkadaşlarında hissettiği bir şeyden ötürü hemen bir ateş yaktırıp onlara kendilerini ateşe atmalarını emretti. Orada bulunanların bir kısmı hemen kendimizi atalım, zira Allah Resulü mutlak itaati emretti dediler. Ne olursa olsun başındakine itaat etmek gerekir dediler. Böyle düşündüler. Diğer kısmı ise biz ateşten kurtulmak için Müslüman olduk. Gidip Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a soralım. Eğer bu hususta da kumandana, başımızdakine itaat edilecekse o zaman kendimizi ateşe atalım karşılığını verdiler. Medine'ye dönüldüğünde durum Allah Resulüne intikal ettirildi. Efendimiz'e soruldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, eğer kendinizi ateşe atsaydınız ebediyen ondan çıkamazdınız buyurdu. Yani cehenneme giderdiniz. Allah'a isyanda mahluka itaat olmaz. La ta'ate fi masiyetillah denilmiş. Yani Allah'a isyan olan bir konuda asla kimseye itaat edilmez. Kim olursa olsun.
Bu açıdan evet, yani Allah'a isyanın dışında her şeyde bu anlamda başındakine itaat edilecek hükmünü buradan çıkarabiliriz. Dolayısıyla itaat, Allah'a itaat, Resulüne itaat, yani Allah'a itaat, Kur'an'daki Allah'ın emirlerine itaat, Resul'e itaat, onun sahih sünnetine itaat, onun ortaya koymuş olduğu Müslümanlığı yaşama konusunda itaat, onu dinleme, kendi başına göre hareket etmeme, oradaki prensiplere bağlı kalma, onun öğretmiş olduğu namazı aynıyla eda etme, öğretmiş olduğu diğer emirleri, zekatı, haccı, orucu, bütün ibadet ve taatları aynıyla eda etme, yerine getirme, onun yasaklamış olduğu haramlardan, evet onlardan da uzak kalma manasında bir itaat dinleme, Allah'a itaat, Resulüne, onun sünnet-i seniyyesine itaat ve bir de ulul emr, yani hakiki alimler, el ulemâ'u varasetul enbiya, gerçek alimler peygamber varisidirler. Onların davasını güderler, davasına sahip çıkarlar. Dolayısıyla ilmiyle amil olanlar, ilmini dünyalık siyasete alet etmeyenler, menfaate dönüştürmeyenler, menfaat için kullanmayanlar, din tacirliği yaparak saltanat kurmayanlar, din satarak insanlardan bir şeyler elde etmeyenler, dini peygamberlerin, Efendimizin aleyhissalatü vesselam yaşadığı gibi yaşamaya gayret eden kimseler, gerçek alimler, işte onlar da bu itaatten nasiplerini almaktadır. Onlara da itaat edilmesi gerekmektedir. Yani onlara itaat edildiği takdirde aslında evet sıralamalı olarak diyebiliriz ki o alime itaat, sonrasında Resul'e itaat, sonrasında Allah'a itaat veya başta Allah'a itaat, sonra o Allah'tan ötürü onun göndermiş olduğu elçisine itaat, sonra ondan sonra onun elçisinden sonra da ulul emr, yani ulul emrden maksat da asıl ulema, yani sıralamalı olarak Allah'a, Allah'tan sonra peygambere, peygamber çünkü o Allah'ın emrine uymaktadır, ona itaat etmektedir. Dolayısıyla peygambere itaat eden, sonrasında gelen ulemaya, vazife, önemli konumda, makamda bulunan kimselere, emirlere itaat. Evet, sıralamalı olarak bu şekilde ifade edebiliriz. Birliğin, beraberliğin, düzenin, Efendim bir ve beraber olmanın kazandıracağı o büyük kazançtan istifade etmek için, o büyük sevaptan istifade etmek için evet bir ve beraber olmalı. Yine Bediüzzaman Hazretlerinin serlevha yapmış olduğu ayet-i kerime ile bitirelim. Ve atiullaha ve rasulehu ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum. Allah'a itaat edin, yani onun kitabına itaat edin, emirlerine riayet edin, yasaklarından uzak durun, haramlardan uzak durun. Resulüne itaat edin, onun sünnet-i seniyyesine, sahih sünnet-i seniyyesine itaat edin. Bunlara itaat etmezseniz şayet o zaman nizağa düşerseniz, aranızda çekişmelere girerseniz, aranızda bir kısım ihtilaflara yönelirseniz o zaman da gücünüz, kuvvetiniz kaybolur, rüzgarınız gider. O cemaate Cenab-ı Hakk'ın lütfetmiş olduğu, birlik ve beraberlikle hareket edenlere lütfetmiş olduğu büyük kazanımlardan mahrum kalırsınız. Gücünüz, kuvvetiniz dağılır gider diyor, uyarıyor. Ve biz de bununla bitirmiş olalım inşallah. Cenab-ı Hak birliğimizi daim eylesin. Cenab-ı Hak gücümüzü, kuvvetimizi kaybetmekten bizi muhafaza buyursun. Tam bir ittifak içerisinde ihtilaflardan uzak kalmak suretiyle Kur'an'a, sünnete ve ulul emre, bu anlamdaki başımızdaki önemli şahsiyetlere, zatlara, onların rehberliğinde hareket ederek inşallah dünyada bir güç kuvvet elde etme ve netice itibariyle Rabbimizin rızasına ererek inşallah cennete, o salih kullara, onlarla bir ve beraber olmak üzere Cenab-ı Hak bizlere basiret lütfeylesin. İnşallah bu konuda hizmetimizi daim eylesin diyelim. Evet, bir sonraki programda buluşuncaya kadar hepiniz Allah'a emanet olun.